Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bomba bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte küçük bir bebek tasarlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu tür videoları istiyorsanız like butonuna ve aşağıdaki abone ol butonuna basmanız beni çok mutlu eder. Arkadaşlar şimdi annem böyle ben kestim, annem böyle ördü. O sırada arkadaşlar biz de sohbet edelim. Arkadaşlar yorumlara böyle abla, yani mesela şöyle yazın.
Göster.
Abla bu bebekten tasarlar mısın? Abla şu bebekten tasarlar mısın? Diye bana söyleyebilirsiniz. Evet, o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza yeniden başladık. Arkadaşlar şimdi burayı kestik. Böyle ördük arkadaşlar. Ben de böyle o zaman eşyaları tanıtayım arkadaşlar. Böyle bir adet böyle bir pamuğumuz var. Burada da bir tane pembiş bir ipimiz var. Çok tatlı bir ipi. Burada şişe benzer bir şey var arkadaşlar. Adını ben de bilmiyorum. Yani ah. Arkadaşlar burada yine tatlış bir ipimiz var arkadaşlar. Böyle böyle kapalı pembe arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bu benim eski çorabımdı, böyle bebek. Ama artık bana bu çok küçük geliyor. Şimdi biz burayı kestik. Annem burayı dikti. Yani böyle bir şey yaptık. Ve bu pamuğu da bunun içine koyacağız. Hadi o zaman koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pamukları doldurduk. Geri ayaklarını görüyorsunuz. Çok tatlı. O zaman diğer aşamaya geçmek için görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi boynuna böyle bir şerit tak, taktık. Böyle vücudu gözüküyor. Kafasını zaten belirledik arkadaşlar. Böyle ta böyle çember taktık. Böyle kafası belli olsun diye. Bakın bu çok tatlı. Vücudu da görünüyor arkadaşlar. Ayaklarını gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu an yani bedenleri burada. Kafası belli. Böyle tüm vücudu belli. O zaman diğer aşama için görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bebeğin böyle şeylerini tamamladık. Arkadaşlar saçlarını <clears throat> kahverengi iple yaptık. Böyle şapkasını da şöyle.